Yine efsane bir Rust başlangıcıyla beraberiz. Şöyle ufaktan bir yine chat'i kapatalım. Bayağıdır girmiyorum Rust'a. Yine erimiş fase bulduk ya girer girmez. Oraya da bakacağım, sandıkları alırım. Şöyle ufaktan map'e bakayım. Büyük güzel bir map. Marketlerde kurulmuş. 45 saat olmuş YPL'e. 2x bir sunucudayım. Server GG 2'deyim. Genelde girdiğim sunuculardan biri zaten. Server GG. Boş. TC kitle. Güzel. Takılacağım yine buralarda. Şöyle ufaktan map'e bakayım. Az önce de bir kill çektim geldim. Nerede öldüm? Aa, burada ölmüşüm. Demek ki şu taraf full spam bölgesi. Biz kendimizi şu sağ tarafa doğru atalım. Sondaj da burada güzel. Askeri tünel var. Fırlatma burada. Şuralara bir yerlere kendimizi atabiliriz. Marketler de hazır oralarda kurulmuş. Şöyle şuralara gidelim. Güzel marketler var. Başka karakol falan filan nerede? Haydut var burada sadece. Tamam. Şimdi gidiyorum. Buradan direkt şuraya atacağım base'e. Şu taraflara atmayı düşünüyorum. Eğer boşsa oralara atmayı düşünüyorum kendimi. Bakalım, hedefim o yönde. Planladığım gibi giderse güzel olur her şey. Bakalım, ilk önce bir ok yayımıza basıp hafif hafif kasılıp ilerlemeyi düşünüyorum şu an için. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şu base'in de içine bakayım. Tamam. Let's go. Hadi bakalım. Devam. Tamam. Şimdi fırlatmanın içine girebiliriz. Setimize bastığımıza göre.
Fırlatmanın içini lootlayacağım full. Bura neymiş bakalım. <clears throat> Okey. Alınabilir aslında çünkü evde yok. Evimiz yok daha doğrusu da. Evde de yok. Neyin yerine alırız? Bakalım öbür sandıklarda ne var? Aa, burada da okey var. Metalleri at. Çekiç var. Et var. Bizim acilen ev atmamız lazım. Çok acil. Baltayı atabiliriz. Buradan sandık alabiliriz. Ha. Şöyle bir sandık alırız. Oklar da kalsın şimdilik, yapacak bir şey yok. Zaten silah kolay buluruz. Devam ki güzel ilerliyoruz. Şuralara doğru atarsam kendime 10 numara olacak. Hadi bakalım. Hadi be. Buralara niye atılmıyor ya?
Evet, buraya raid attıklarını duydum ve 5-10 dakika gelmedim. Raid'in bitmesini bekledim. Raid bittikten sonra geldim. Adamlar zaten çoğu loot'u taşımıştı, gerekli olanları. Ben de içeride belki bir şey kalmıştır diye giriyorum. Bakalım neler olmuş. Evet, burayı görmüyorum. Oo, buna da gerek yok.
Kaçış, run run run. Abi efsane loot aldım. Çok efsane loot aldık. Bu adamlar dönmeden bir tur daha seriden gelirsem bitti bu iş. Aslında oraya bir kapı atabilirim. Dönüp bir kapı alıp oraya atacağım. Evi sihirleyeceğim. Komple loot'u kendim alacağım. Zaten hani o yukarıdaki merdivenin hemen arkası boş. O adamlar bir daha geri gelir diye düşündüğüm için kapı atmadım. Yoksa atardım yani. Adamları kapatsam da adam içeriden loot almak istese zaten kapıyı yarar. 64 PM onlara çok koyacağını düşünmüyorum. İnşallah bu silahın içinde de PM vardır. Ona da bakacağım. Çok güzel oldu. Çok tatlı bir loot. <clears throat> Hem de beleş. Bir kasa loot. Easy. Döneceğim. Bunu bir güzel götüreceğim. Koyacağım evime. Arkada da evde de taşlar vardı. Artı bir de evin içinde taşlar. Bir kasa yeşil kart vardı. Tabii kasa yeşil kartı pek alacağımı düşünmüyorum ben. Çok aşırı yani. O kadar abartıya gerek yok. Böyle 3-4 tane bize yeter. Zaten kartı çok lootlamıyorum eskisi gibi. Bu merdivenleri de alırız. İşte buraya diyorum. Buraya bir kapı atarım. İlk önce şu suite'leri alayım. Bunda bir şey yok. Oy. Bu ne böyle? Kapı kilit.
Aa, full denizaltı yaparız ya. Çok efsane oldu bu. Adamların başka bir girecek yeri de yok. Burayı kapattığım zaman, değil mi? Aa, varmış. Neyse biz atalım. Oğlum baya güzel loot çıktı lan buradan. Setler efsane. Bize bir çekiç lazım şu an. Hemen basalım. Taşları aldım. Yeşil kart satabiliriz aslında. Birkaç şey atma. Tamam. <clears throat> Bu kadar loot aldım. Bütün lootları da iki kasaya ayırdım. Bu kadar loot'u bir götürelim ilk önce. Sonra geri gelelim. Şaka yapıyorsun ya. Sonra geri gelip şeyleri alacağım. Öbür lootları alacağım. Büyük ihtimal 2-3 kere gidip gel yapacağım. Ama değecek büyük ihtimal. Bayağı bir şey aldık. Hadi bakalım, let's go. Bu base erimiş bir bakalım. Ne var ne yok. Ha, boş bu ya. Ananı satayım, bu ne? Hadi lan. Oğlum bizdeki bu şans ne bugün? Beleşten yere oto. Bak base var ya. En az 25-30 dakikadır böyle bu arada. Şakasız. Ben bakmadım. Dedim zaten bir şey çıkmaz. Abi ya böyle düşünmemek lazımmış. Bir de ben öbür base'e yönelmiştim ya. Raid atıyorlardı ya. Keşke önceden gelip baksaydım. Allah'tan başka bir şeylerini almadılar. Başka biri gelip almadı. Biz geldik aldık hemen. Normalde rampa falan atardım buralara ama şu an o kadar zamanım yok. O yüzden direkt yardıracağım, gideceğim bir daha oraya. Alacağım. Alayım alayım gelim. En sonunda da artık gösteririm ev düzenini falan filan yaptıktan sonra. Hadi bakalım, let's go.